Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayım. Pet Simulator X'te yavaş yavaş yeni banka sistemi rayına oturmaya başlıyor arkadaşlar. Aynen pet gücüne dayalı liderlik tablosu gibi oyuna yakında banka liderliği, yani banka sıralaması da gelecek. Tam olarak bu şekilde banka seviyeleri ve elmas değerlerinin yer aldığı bir liderlik tablosu eklenecek. Hatta çok büyük ihtimalle bu liderlik tablosu artık burada yerini almaya başlayacak. Pet Simulator X bankasının ve banka hesabımızın ne kadar önemli olduğunu sizlere zaten sürekli söylüyorum arkadaşlar. Bu videoda banka ile alakalı bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Banka hesabı kullanarak oturduğumuz yerden nasıl elmas kazanırız? Bankamıza farklı hesapları, farklı kullanıcıları nasıl ekleriz? Banka seviyesini nasıl arttırırız? Ayrıca banka hesabımızdaki pet ve elmas sınırı nedir? Ve stokları nasıl arttırırız? Bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca bir de şunu eklemek istiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın banka hesabı açacak kadar elması olmayabilir. Ben elimden geldiğince sizlere elmas dağıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama bu oyunu oynayan yüz binlerce, hatta milyonlarca kişi var. O yüzden tek tek maalesef hepinize elmas gönderemiyorum. Eğer benim bulunduğum sunucuya gelebilirseniz sizlere elmas veriyorum arkadaşlar. Bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Çünkü sıfırdan bir hesap açacağım. Oyunda muhteşem bir açık buldum arkadaşlar. Sıfırdan açtığım hesapla saatler içerisinde milyonlarca elmas kazanma taktiği göstereceğim sizlere. Emin olun arkadaşlar, birazcık emek vererek çok rahat bir şekilde banka hesabını açacak kadar elmas sahibi olacaksınız. Mutlaka sonuna kadar o yüzden bu videoyu izleyin. O zaman başlayalım. Öncelikle arkadaşlar sizlere bir banka hesabımı göstermek istiyorum. Her şeyi adım adım anlatacağım, hiç merak etmeyin. Şu anda seviye 7 bir banka hesabına sahibim arkadaşlar. Bu sayede gerçekten inanılmaz şeyler elde ettim. Örneğin ben şu anda bankamda toplamda 2500 tane pet bulundurabiliyorum. Envanter kapasitem dolduğu zaman, ki şu anda benim kullanabildiğim maksimum pet sayısı 265. Hani o anda ihtiyacım olmayan bütün petleri banka hesabına koyabiliyorum ve burada toplamda 2500 tane pet biriktirebiliyorum arkadaşlar. 7. seviye banka ile beraber banka hesabımızı toplamda 6 tane kullanıcıyla paylaşabiliyoruz. Yani bu ister kendi hesaplarımız olsun, ister arkadaşlarımız olsun veya takas yapacağımız kişiler olsun. 6 kişiye kadar bu banka hesabını kullanıma açabiliyoruz arkadaşlar. Ana menüde çarka bastığımız zaman ayarlar kısmına gelebiliyoruz ve birazcık aşağı kaydırdığımız zaman Members kısmının altında işte bu banka hesabına kimi davet etmek istiyorsak eğer Roblox'taki kullanıcı adını yazmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Mesela benim kullanıcı adım @riskabyt. Oyun içinde Ben Risk olarak gözüküyorum ama Roblox kullanıcım @riskabyt. Yani şu et işareti olan kısma bakmamız gerekiyor. Buna dikkat edin. Şu anda 4 tane hesap bankama erişim sağlayabiliyor. Bunlar zaten benim yan karakterlerim. Mesela şunu kaldırayım. Örnek veriyorum, birini ekleyeceksiniz. Buraya o Roblox kullanıcı adını yazdıktan sonra invite'a bastığınız zaman karşımıza bir uyarı çıkıyor. Bu uyarıyı gördükten sonra yes'e tıkladığımız zaman daveti göndermiş olduk şimdi o hesaba. Davet geldiği zaman da şu sağ tarafta zaten invite diye bir bölüm var, göreceksiniz. Davetin üstüne tıklayıp yes'e bastığınız zaman banka hesabına erişim sağlamaya başlayacaksınız. Bu arada ben kimsenin bankasına katılmıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sürekli böyle davetler geliyor ama katılmıyorum yani. Seviye 1 bankada sanırım kimseyi davet edemiyoruz arkadaşlar. Neyse, zaten biliyorsunuz sıfırdan bir hesap açacağım videonun ilerleyen zamanlarında. Elmas kasıp sıfırdan bir banka hesabı da açacağım. Orada zaten yine banka detaylarını size paylaşacağım. Şimdi gelelim en can alıcı kısma. Pet Simulator X'teki bankanın gerçekten neden çok önemli olduğunu şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Banka seviyemizi yükselttikçe içine elmas koyarak her 24 saatte bir oturduğumuz yerden elmas kazanabiliyoruz. Zaten bu sistemin adına da aslında faiz deniyor arkadaşlar. Yani normal gerçek hayattaki bir banka gibi Pet Simulator X bankasından para kazanabiliyoruz. Tabii ki buradaki para elmas oluyor. Bu elmas gelirini her 24 saatte bir alabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden eğer oyunu çok aktif bir şekilde oynamıyorsanız bile banka seviyenizi yükselttikten sonra günde şöyle bir 30 saniye kadar vaktinizi ayırıp buradan günlük elmas kazancını alıp oyundan çıkabilirsiniz. Aklınız olsun, çok güzel bir elmas kasma yöntemi. Hatta Pet Simulator X'te her zaman geçerli olacak en güzel elmas kasma yöntemi arkadaşlar. Banka faizi, bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi ben buradan günlük faizimi alacağım ve bu günlük faizi sizin de görmenizi istiyorum arkadaşlar. Collect Interest'e tıkladım ve 1 milyar 400 milyon elmas şu anda banka hesabıma eklenmiş bulunuyor. 1 milyar 400 milyon elmas. İşte işin güzel yanı 24 saat sonra tekrar geleceğim bankaya ve bu sefer yine 1 milyar 400 milyon elmas daha alacağım. Hatta bu sefer biraz daha fazla alacağım. Yani 1 milyar 405 milyon falan alacağım büyük ihtimalle. Menüye geri geldim. 200 milyar elması vardı hesabımda. 201 milyar 400 milyon elmasa çıktı. Yani buradan elmas topladığımız zaman arkadaşlar karakterin kendi elmas tonu değil de buradaki elmaslar banka ekleniyor, aklınızda olsun. Ayrıca tabii ki o günlük elmas gelirini almak için de elmaslarınızı aslında bankada tutmanız gerekiyor. Örneğin sen gittin bir hesap açtın, işte seviyesini yükselttin ama buradaki elmas değeri 0. O zaman tabii ki günlük elmas faiz almak istediğin zaman bir hatayla karşılaşacaksın veya hiçbir şekilde bir elmas kazanamayacaksın. Çünkü belirli miktarlarda elmasların bankada durması gerekiyor. Artık tabii bu değişir. Yani ne kadar elmasınız varsa bence eğer kullanmayacaksanız, trade yapmayacaksanız banka hesabına hepsini aktarın. İşte ne kadar faiz kazanacağım falan bunu tabii ki hesaplayabilirsiniz. Seviye 7 bankanın faiz getirisi %0.7 kadar. Mesela bunu seviye 8'e yükselttiğim zaman %0.85 olacak arkadaşlar. Her şeyi detaylı bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Çünkü aklınıza bir soru işareti kalmasını kesinlikle istemiyorum. Çok yoğun bir şekilde bana sorular da geliyor. O sorulara da aynı zamanda bu video esnasında yanıt vermek istiyorum. O yüzden bu videoyu mutlaka dikkatli bir şekilde izleyin. Çünkü bundan sonra artık tek tek bütün sorulara cevap verme gibi bir imkanım olmayabilir arkadaşlar. Bu arada mesela bankaya birini aldığınız zaman onu çıkarmak istiyorsunuz. Çarpıya basmanız yeterli olacak. Veya bankaya birini davet ettiniz ama Roblox kullanıcı adını yanlış girdiniz. Ne bileyim işte Ali Veli Mehmet diye bir arkadaşım var. Ona davet atacaktın diyelim. Yanlışlıkla atıyorum. Bu şekilde Ali Veli Mehmet yazdın. Arada E yok. İşte dalgınlığına geldi. Tuş basmadı. Bir şey oldu ama invite gitti diyelim. Ne yapacağız şimdi? Biri gelip bizim banka hesabımızı boşaltacak mı? Hayır. En altta bir seçenek var. Gönderilen bütün davetleri iptal edebiliyoruz arkadaşlar. Yani yanlış bir kişiye davet gönderdiğiniz zaman içinizi bir ürperti sarmasın. Aman şimdi ne yapacağım, eğer davet kabul ederse bankayı boşaltırsa ne olacak falan diye düşünmeyin. Ayarları giriyorsunuz, en aşağı iniyorsunuz. Zaten davetin hemen altında, daha doğrusu en altta böyle kırmızı bir seçenek var. Buna bastığınız zaman göndermiş olduğunuz bütün davetler otomatikman iptal olacak arkadaşlar. Zaten abi herkesi davet etmeyin banka hesabınıza. Mesela ben hiç banka davetlerini kabul etmiyorum. Sonra bir şey olur, başkası da girer. Hani ben vebal almak istemiyorum arkadaşlar. O zaman şimdi hemen bu video için banka hesabımı yükselteceğim arkadaşlar. Ve ardından sıfırdan açacağım bir hesapla bulmuş olduğum bir oyun açığı sayesinde dakikalar içerisinde milyonlarca elmas kasma taktiğini sizlere gösterdikten sonra yine aynı hesapta sıfırdan bir banka açacağım. İnanın sabahtan beri bekliyorum.
Elim sürekli böyle satın alma seçeneğine gidiyor. Sonra geri çekiyorum. Hani zaten bir de başka ne zaman seviye 7 bir bankayı seviye 8'e basabileceğim ki? O yüzden bunu sizin de görmenizi istedim arkadaşlar. Şimdi 125 milyar elmas karşılığında bankamı seviye 8'e yükselteceğim. Emin misin diyor. Evet dedim ve başarılı. Şu anda banka hesabım seviye 8'e çıktı arkadaşlar. Bu arada seviye 8'e çıkmamla beraber banka seviyelerinin hepsini açmış oldum. Önümüzdeki güncellemelerde seviye 9 banka gelecek ama şu anda en yüksek seviye 8 ve ona ulaşmış durumdayım. Bankanın içinde biraz boşaldı. Oraya bu şekilde bir takviye yapalım. Yine trade'ler yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. O yüzden elmas konusunda bir sıkıntı yaşayacağımı da açıkçası düşünmüyorum. Sıfır hesabıma oyuna giriş yaptım arkadaşlar. Bir tane petim var. Bütün malzemeler sıfır ve sadece dakikalar içerisinde bankayı rahatlıkla açabileceğim. Hiç merak etmeyin. Muhtemelen bir saat bile sürmeyecek. Pet şöyle hemen kasmaya başlasın. Muhteşem bir elmas kasma taktiğini birazdan sizlere göstereceğim. Onun için önümdeki birkaç tane alanı açmam gerekiyor. İşleri hızlandırmak için bir tane pet istedim arkadaşlar. Bakalım buradan bir tane pet veren olacak mı? 97.5 M gücündeki Cat Magician petini gönderiyor arkadaşlar şimdi bana. Siz de sunuculara girdiğiniz zaman zaten illaki pet veren birisini bulacaksınızdır. Hemen renk atlamaya başladım. Bu arada ücretsiz bir şekilde boost da almaya başladım. Seviye atladıkça oyun otomatikman bunları bize veriyor arkadaşlar. Devam ediyorum. 91K elmasa ulaştım bile arkadaşlar ki birazdan o elmasları da harcayıp daha fazla elmas kazanmaya başlayacağım. Açıkçası size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Oyuna ilk başladığınız zaman emin olun bundan çok çok daha güçlü olan bir peti veren illaki biri olacaktır. Ya ben şu an oyuna yeni başlayan kişilere direkt 100 B'lik petler atıyorum arkadaşlar. Bu sadece 90.5 M'lik Cat Magician peti. Normalde bu petin piyasa değeri bile yok arkadaşlar. O yüzden hani şey yapmayın ya, ben nereden pet bulacağım diye düşünmeyin. Sıfırdan açmış olduğumuz noob hesapla elmas kasma taktiği uygulayacağım yere geldim. Bulunduğum alanın adı Volcano. Buradaki elmas madenlerini kullanarak deli gibi elmas kasacağım arkadaşlar. Tekrardan oyuna bağlandım. Bu arada noob hesaptan yani öyle public sunucuya bağlandım ve tüccar var köşede. Gerçekten inanılmaz. Yani normalde ana hesabımda bunu arasam bulamam. Şans işte, yapacak bir şey yok. Şimdi yapacaklarımı lütfen dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. Öncelikle bu yumurtadan petler çıkartacağım arkadaşlar. Petlerin ne olduğu hiç önemli değil. Bu arada 1000 elmas kazandım sadece yumurta açtığım için. Bu arada konuşmaya dalıp fazladan petler çıkarmışım. Neyse <laughs> önemli değil. Göstereceğim taktik için sadece 4 tane pet kullanacağım arkadaşlar. Hiç fark etmez. İster 3 gücünde olsun, ister 9 gücünde olsun, ister 4 gücünde olsun. Zaten az çok anlamışsınızdır arkadaşlar. O zaman hemen deli dehşet elmas kasmaya gidiyorum arkadaşlar. 4 tane pet kullanacağım. Hatta diğerlerine aslında ihtiyacım olmayacak. Ve tabi bu arada hesapta 94K elmas birikti. Sadece seviye atlayarak ve etraftaki birkaç tane işte kasayı, kutuyu kırarak bu elmasa ulaştım. Hiçbir şey yapmadım. Upgrade kısmına geldim arkadaşlar. Ve buradaki elmas kazancı özelliğini yükseltmeye başlıyorum. Yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Şu an burada kaldı. 3. seviyeye kadar getirdim. Güçlendirmeleri bu şekilde yaptım. Buraya iyice bakın arkadaşlar.
Hemen Volcano bölgesine devam ediyorum. Volcano bölgesine gel. Volcano bölgesine sonunda ulaştım arkadaşlar. Bu arada lütfen bu videoyu izleyen herkes beğeni atsın. Çünkü gerçekten emek verdim. Evet, Volcano'ya geldim. Noob petlerim takılı. Güçlerin hiç önemli olmadığını size zaten söylemiştim. Elmas madenine hepsini teker teker yolluyorum arkadaşlar. Gelen elmas miktarını görebilirsiniz. Ya bu arada yine tüccar geldi bulunduğum sunucuya. Gerçekten ana hesabımda bu şekilde denk gelmiyor. Bu videoyu şöyle çok çok sağlam sayıda bir like gelirse ayrıca yabancı sunuculara nasıl girilir size onu da göstereceğim arkadaşlar. Zaten bu oyunla alakalı bildiğim, tecrübe ettiğim her şeyi sizlerle paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Bayağı bir elmas birikmiş yalnız ama işleri birazcık hızlandırmak istiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane daha elmas madeni var. Petleri iki tane farklı elmas madenine dağıttım. Bu şekilde kasmaya devam etsinler. Loot bag'ler de düşecek birazdan. Bu arada arkadaşlar triple damage boost'u kullanacaktım. Kullanmayı unutmuşum. Aslında daha da hızlı bir şekilde elmas kazanabilecektim yani. Yeni güncelleme ile beraber buradaki elmas kazanma oranları değişmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ayrıca bir de sıfırdan hesap açtığım için mi bilmiyorum. Hani sanki daha da fazla buradan elmas kazanılabiliyor gibi geldi bana. Loot bag'leri görüyor musunuz şu anda arkadaşlar? Bir de patlasın nasıl o zaman görelim. Sadece 4 dakika olacak. Triple damage boost'unu kullanmamla beraber gerçekten çok hızlı bir şekilde bu arada petler elmas madenini kırmaya başladı. Yeni loot bag'ler de bu arada düştü. Büyük hediye kutusu bile düştü arkadaşlar. Şimdi bu geri kalan iki tanesini de hemen buraya yolluyorum. Ve toplamaya başlıyorum elmasları. Muazzam bir şekilde elmas kazanacağım. Bunu zaten göreceksiniz siz de gençler. Loot bag'ler yağıyor. Elmaslar akıyor. 100K mı oldu? Daha bunun devamı var. Herhalde buradan bir 200K kadar falan elmas kazanacağım. Tek bir elmas madeninden arkadaşlar. Hala daha toplamaya devam ediyorum. Şu büyük hediye kutusunu da alalım. Bir de Super Lucky Boost geldi. İnanılmaz. Bu da kırılsın. Bakalım bundan ne kadar gelecek. Sadece iki tane elmas madeni kırdım bu arada. Loot Bags 3 achievement'ını, başarımını açtım. 154K elmas var. Bakalım şöyle hemen bir toplayalım bunları. Bu sefer büyük kutu düşmedi. Olsun, çok mühim değil. Zaten elmasları küçük torbalardan kazanıyoruz arkadaşlar. Oo, 100K'yı çok rahat bir şekilde geçeceğim gibi duruyor. Loot bag'ler gelmeye devam ediyor. Evet, 100K'yı geçti arkadaşlar elmas kazancım. 2K şuradan, oradan 300, oradan 400. Herhalde bir 290K falan olacaktır diye tahmin ediyorum. Bütün hepsini topladığım zaman. Ve 293K elmasa bu şekilde ulaşmış oldum arkadaşlar. Sizlere gösterdiğim yöntemle elmasları kastıktan sonra yapmanız gereken tek bir şey kalıyor arkadaşlar. O da tabii ki bankanın içine girmek. Şimdi hemen sıfırdan bir banka açacağım. 7 milyon 500 bin elmas karşılığında banka hesabını oluşturuyorum arkadaşlar. Res'e tıkladım. Banka hesabımızı açtığımız zaman karşımıza böyle bir ekran geliyor. İçerisinde 40 tane pet bulundurabiliyorum. Sadece tek bir kullanıcının bu hesaba erişimi olabiliyor. Yani arkadaşımızı seviye 1 bankaya davet edemiyoruz. 50 milyon elmas kapasitesi oluyor arkadaşlar ve seviye 1 bankanın faiz getirisi yok. None yazıyor zaten burada. Bankayı kullanarak 24 saatte bir faizle beraber elmas kazanmak için en azından seviye 2 bir banka hesabına ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Bu arada 40 milyon elmas karşılığında Banka hesabımızı seviye 2'ye getirebiliyoruz, aklınızda olsun. Geliştirmeyi yaparken bütün elmasların banka hesabının içinde olması gerektiğini lütfen unutmayın arkadaşlar. Elmas zaten buraya yüklemek çok basit. Bunun için sadece deposit'e basmamız gerekecek arkadaşlar. Bu turuncu seçeneğe basıyorum. Şu an mesela ben buraya 2 milyon 500 bin elmas koyacağım. Hazır elmas koyarken bir de pet bırakayım içine. 4 tane de şuradan pet seçtim. Deposit dedim. Bu şekilde bankaya hem pet hem de elmas koyabiliyoruz arkadaşlar. Koyduğumuz şeyleri geri almak için de mor seçeneğe basmamız gerekiyor. Yani withdraw. Buraya bastıktan sonra hesaptan almak istediğimiz tutarı buraya giriyoruz. 2 milyon 500 bin elmas koymuştum. 2 milyon elmas geri almak istiyorum. İşte 500k kalsın içeride. İşte 2 tane de peti almak istiyorum. İstersek hepsini alabiliyoruz. Hatta ne bileyim 3 tanesini alayım ben şimdi. Ve işte banka hesabında 500k elmas ve bir tane bunny peti kaldı arkadaşlar. Yeni banka sistemi oyuna yavaş yavaş ekleniyor arkadaşlar. İşte ilk başta bankanın görünümü değişti. Önümüzdeki güncellemelerde banka sıralaması gelecek ve artık oyun iyice hani malzeme kasmaktan ziyade ekonomiye dönmüş durumda. Ki zaten bence böyle daha güzel, hani saatler boyunca malzeme kasmak yerine takaslar yapmak açıkçası bana daha zevkli geliyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
お前はもう死んでいる。
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。ようや。